Evet arkadaşlar, Süper Bonus serisine devam ediyoruz. Bu videonun kapsamında hastanelerde kullanılan alet ve ekipmanlar yer almaktadır. Bunlardan işte hastane yataklarından örnekler, ne bileyim işte şurada çöp bidonları, kovaları, tekerlekli sandalyeler, işte ufak raflar, işte diğer taraftan MR cihazları, ne bileyim X-ray cihazları, değişik masaüstü veya kendi başına duran aletler, isimlerinin çoğunu bilmiyorum, duvara monte edilen aletler, dişçi koltuğu vesaire. Bu açıklamalar kısmında verdiğim RAR dosyasının içinde mevcuttur. <clears throat> Bunlar bu Revit projesini de açıklamalarda link olarak verdim. Şeyde 3 boyutta baktığımızda da bunları görüyorsunuz. Hangi alet ne işe yarar çok fazla bilmememe rağmen baktığımız zaman bir sürü cihazı burada görebiliyoruz. Ve şöylece bakar isek eğer her bir cihazın family'sini isterseniz editleyebilir. Onun üzerinde çalışabilirsiniz. Veya o cihazla ilgili olan parametreleri değiştirip projenize uygun hale getirebilirsiniz. Bana göre birçoğu çok güzel parametrik özellikleri olan family'ler. İsterseniz buradaki mesela şeyleri, kolları falan ayarlayabiliyorsunuz. O detaylara inmeyeceğim ama bir sürü aletimiz burada parametrik olarak family cinsinden sizin kullanımınıza hazır ve nazır. Burada işte render yaptığınızda da, gerçi Enscape gibi programlar kullanırsanız renderlarınız çok daha iyi olur. Ama şimdi ben bu Enscape ve Lumion gibi programları buraya dahil etmiyorum. Dolayısıyla <clears throat> o kısmı sizin becerinize kalmış. Alın güle güle kullanın Revit'taşlar.